Günde sadece bir iki saat oyun oynayarak para kazanmak mı? Canavarlardan düşürdüğünüz itemleri dolar karşılığında satabilir ve on levelden sonra daha değerli itemler için boss kesebilirsiniz. Yorumlarda verdiğimiz indirme linkinden yeşil olanlardan birine tıklayarak indirebilir, bir alttaki linkten hesabınızı aktif edebilirsiniz.
Selamlar dostlarım, Madara Olduk'un üç yüz seksen yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler. İnşallah Erman. Teşekkür ederim Gojo. Samsun'a selamlar.
Yes, I'm the boss.
Hiç var ya, hiç fırsatı kaçırmıyorlar ha.
I need support. I need a weapon.
Você quer sexo agressivo, vou deixar sua bunda ardendo, vou dar tapa, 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 tapa.
Отрабатывай нежные прикосновения.
Я так и сделаю.
Hoş geldin.
Arkadaşlar şu an pezevenk askeri görüyorsunuz nasıl yapmış pezevenk asker.
Of. Sana yandım ben. Çok iyi
Toplam üç buçuk litre bira içtim. Sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı sorun yok, devam. Sıkıntı yok, sorun yok, hadi görüşürüz. Uyuyorum, uyanınca yendim.
Zengin kız fakir olan vardı bir de ya. Ben onu çok seviyorum.
Halime kırça yaşam gidiyor.
Biliyor musun? Ayrılıyorum senden. Terk ediyorum seni. Bye bye.
Son sözün bu mu?
Herkese günaydın. Sana good morning canım. You understand me? Haydi.
Una, el, la gelatina, la cuchara, el bot.
Watch out, watch out. Oh! Man squashing his dinger, chest shot chinger, jump out gang on your spinner. It's all fuck, come way too in. I got friend got shot, she don't know.
He, Madara da artık
İrfan bağırıyor.
Ne diye bağırıyor?
İrfan inliyor. İrfan Mourinho gözünü s**iyor.
Sesim videonun gelir tabii çünkü sesini
Yoksun bu kalbe yaksan.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Gitti bu yerlerde sakın ola beni unut.
Hem yatakta hem de bir iş mülakatında söyleyebileceğim bir cümle söyle.
Hmm, bu pozisyonda on yıllık deneyimim var.
Vale, ma eh, Rigatoni, Mafia, Mario Brothers, mamma mia. Eh, Baguette. Pierdo contra España en el partido de youtuber porque doy pena.
Quel délice! Touche le ballon du match.
Yaradan yoktan var etmiş.
Çok mu tatlı?
Baldan?
Baldan tatlı. Bir gün ben de yiyeceğim.
Hey, are you, are you girls lost?
No. No.
Why are you outside the kitchen?
Tövbe tövbe. Bu ne oğlum?
Evlenmek çok güzeldir ya, bana ne bana ne.
Muy grande, estamos hablando más o menos de ciento ochenta mil litros, eh, eh, por lo cual, entonces ahorita por eso se está haciendo de esta forma, que sí es meticuloso, hay que limpiar, ahí le van.
Abi sen ne
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada yazan elbisenin ücreti mi yoksa mağazayı mı satıyorsunuz?
وخصياته وجياته وذا قزة بيركات اي قحبكي شرمودنم وذا قزة بابت جياته نمجي.
Kesin var ya sövüyor. Hiçbir şey anlamadım ama.
Ali Koç, istifa sesimizi duyurur musun? Duyururum. Ee,
Hayko Cepkin ayak mıyım gerçekten? Ayırım Kol, Onur Futbol, on dokuzuncu ayımız kutlu olsun. Erdem aramıza hoş geldin.
Solo te, dame un chicle. Un chicle, dame un chicle. Ah, gracias. Eh.
Bu.
Make this here with all the ice on in the booth.
Ay.
At the gate outside, when they pull up, they give me loose.
Ya o beş dakika var ya, bak sana yemin billah ediyorum elli sene gelmedi senin. Bak elli sene geldi bize o beş dakika.
Kardeşlerim bacaklarına bırakır döndüm.
Mandalina aramıza hoş geldin.
Kirazlı safari, sağ taraf Hong Kong. Yala ve yapıştır, tek topu on ton. Sokaklara tasdik, adliyede random.
Dur bakayım. Buradaki garipliği bulalım şimdi. Bu videoda bir, bu, bu fotoğrafta bir gariplik var. Ne? Tamam gördüm gördüm.
Yaraları açan dağılmıyor içimdeki duman.
Dehre. Oğlum Dubai çikolatası niye bunu kıyaslıyorlar sürekli? Bunu bize yıllardır yaşatan bir şey var zaten. Peki o uyuyamamamızın sebebi tüm uykusunun üzerinin dolu olması, uyumak için birilerinin uyuyor. Bunu bize yıllardır yaşatan bir şey var zaten. Ne? Ne? Neyse. Kimse açıklamayacak herhalde.
Сорта пена бела брызжет, кипит буйно голова, да моя яма глубже рва. Два надреза по три шва. Я яма глубже рва. Два надреза по три шва.
Kimse anlamadı ki.
Yusuf'un yanındayız, oynanan oyunların farkındayız. Kimseci Yusuf'un yanındayız, kurulan kumpasın farkındayız.
Oy. Yahya altıncı ayımız kutlu olsun.
Halden anlamaz derya, deniz düşünce.
Seni tanımam bilmem.
Düşler Tiyatrosu'nun o akşam bir kahramana ihtiyacı vardı ve tüm şartlar yeni bir kahramanın doğuşu için özel olarak ayarlanmış gibiydi.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Anam mı var boynum bükem.
Var çantam boyunda içinde para var. Çalışıyor bambaşka bu kafalar. Alışkın olduğum manzaralar. Of of of, yine kafamda bir şey var, yine uçuşlardayım. Of of of.
Name's Dylan. He goes by Dill, though. You can just say Dill.
What's his last name?
Uh, Dill.
Dildo.
Emir ya, insanlar ne güzel sevgilileriyle hikayeler atıyor. Bir de senin attıklarına bak ya.
Ne atmışım?
Of ya.
Belki ya. Altıncı ayımız kutlu olsun.
Senin dedim elemanın anasını sikeyim. Onu dedim amına koyayım dedim. Götünü yiyorsa gel senin de amına koyayım. Harbiden çıldırdım. Daha bir şey demedim amına koyayım.
Var mı böyle şakalar lan aranızda? Yapan var mı?
Viran olmuş kalp ocağım, dertlidir gönül kucağım.
Şere bilemem yaşadım, yok inkar edemem bıktım.
Alejandro Garnacho! Müthiş açtı maçı Garnacho! Harika bir golle başlıyor maç.
Evet, ikinci ayımız kutlu olsun. Var mı böyle erkek?
Aa.
Ya o beş dakika var ya. Bak sana yemin billah ediyorum elli sene gelmediyse bize. Bak elli sene geldi bize o beş dakika. Bir, işte bir dakika otuz saniye, bir dakika elli saniye.
Bir şeyin kıymetini illaki kaybettikten sonra mı anlayacaksın?
Herkes unutsa sen unutamayacaksın ki.
Hani büklüm büklüm boyununda, hani paramparça.
FIFA yirmi beşin en yüksek reytinge sahip on futbolcusu. Ronaldo ile eşleşelim. Listede yok. Messi diyelim. O da listede yok.
Erkan dokuzuncu ayın kutlu olsun.
Sevgili dostlar, bu hayatta ister zengin olun, ister fakir ama sadece karşı koltuğunuz boş kalmasın. Yalnızlık kötü şey.
iki Temmuz günü iki çocuğum babaları tarafından öldürüldü. Oğlum on dört yaşında liseye başlayacaktı. Kızım on bir yaşında altıncı sınıfa başlayacaktı. Ergen oğlum beni görüntülü aradı. Telefonu açtım, Yağız karşımda. Anne babam dedi. Sakin ol oğlum dedim. Adam telefonu kendine çevirdi. Elinde silahı vardı. Oğluma çok büyük bir acı çektirdi. Kardeşinin ölümünü gösterdi. Ben normal bir vatandaşım, normal bir insanım, normal bir anneyim. Anneydim ama hala anneyim ben. Çocuklarımın annesiyim.
Bırak hesabı can bile veremeyecekler yani. İntihar etmiş ama öbür dünyada acaba ne yapacaklar çok merak ediyorum.